Sabri, ikidir karşıma çıkıyorsun. Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam? Benim de mahallem burası ya, ne var ya? Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar bir lira diye bağırdı, yine aklıma geldi. Ya acelem var, infaz var, kes bir git ya, hadi ya. Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım? İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz. Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı. Ya, ya Faruk, ben sana yapacağımı bilirdim de Eyüp abi anlattım, uğraşma dedi. Onun hatırına. Ya ben de şeytana anlattım, tövbe aşağı günahtır yapma dedi. Ya Faruk kaşıma bak, geri bas lan, geri bas lan. Gel, gençliğinle oynama lan, damlama. Ağzını yüzünü kırarım bak, geri, geri bas. Ha, Rümeysa yengenin kapısında yalvarırken böyle değildi ama. Lan biz delikanlı adamız lan, bir duruşumuz var lan bizim. Ne yalvarması lan? Rümeysa seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel.
Ya sus, ya sus be.
Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun.
Ya
Bir kere olsun sesini duyayım ne olursun. Rümeysa.
erkeksen bekle orada, polisi çağırıyorum, bekle.
Ne erkeği kardeşim ya, ben gideyim de Barbie giydirmece oynayayım bari.